Herkese merhaba. Bu bölümde gemi mühendisi Musa konuğum. Musa Yalova'da yaşıyor. Kendisiyle öğrencilik yıllarından başlayıp gemi mühendisliği, hakemlik ve iş hayatına dair pek çok şeyi konuşacağız. Öncelikle vaktini ayırıp konuk olduğun ve beni kırmadığın için çok teşekkür ederim. Musa şu an Yalova'da yaşadığı için bu kaydı yine biz online bir şekilde yapıyoruz. Daha önce de online bir kayıt almıştık. E, tabii ki online kayıt yüz yüze gibi olmuyor. Arada ufak sesle kaynaklı aksaklıklar olabilir. Onun için de e, özür diliyorum baştan. Çünkü beşinci bölümümüzde de e, online bir kayıt almıştık. Onda da böyle ufak, e, çok büyük değil ama minik sesle ilgili hatalar olmuş. Bana bununla ilgili mesajlar, yorum geldi. Onun için tekrar e, biz elimizden gelen en iyi şekilde e, bu kaydı almaya çalışacağız ama dediğim gibi yüz yüze yaptığımız gibi olmuyor. Eğer arada ufak sesle ilgili hatalar olursa şimdiden affınıza sığınıyorum. Musa hoş geldin. Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın öncelikle?
Ben de iyiyim.
Ee, çalışıyorum faal olarak. Gemi mühendisiyim. Tersanede gö- bir atölyeden sorumlu mühendis olarak çalışıyorum. İşe gireli bir yıl oldu. Hatta bir yıl geçti iki üç hafta.
Evet.
O şekilde devam ediyorum hayatıma.
Harika. Bugün dediğim gibi seninle konuşmak istediğim çok fazla konu var. Böyle kısa kısa hepsinden girişte bahsettim ama şimdi onları biraz irdeleyelim. Öğrencilik yıllarına başlayalım istersen. Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi Gemi Mühendisliği mezunusun. Ben biraz e, araştırdım. Gemi mühendisliği Türkiye'de sadece dört üniversitede olan e, ve çok da bilinmeyen bir bölüm. Ben de seninle tanışmadan önce hakkında, yani mühendisliğin bu bölüm hakkında pek bir bilgi sahibi değildim. Ama çok da revaçta olan bir bölümmüş araştırmalarıma göre. E, sen okuduğun için bölüm hakkında neler söylersin? E, neleri kapsıyor? Okumak isteyen e, aramızda belki arkadaşlar vardır. Verebileceğin tavsiyeler neler?
Öncelikle şunu diyebilirim. İdealleri olan insanlar dışında, yani ben illa bunu yapacağım, şunu okumak istiyorum diğer insanlar dışında kararsız olan herkesin okuması gereken bölümdür bence. Çünkü yıllar boyu işsiz kalmama garantisi var neredeyse. Çünkü dünyadaki her, her insanın kullandığı en ufak elindeki pil bile o gemiler <laughs> sayesinde bir yerden bir yere transfer oluyor ve o gemilerin de günü geldiğinde ya yeniden imar edilmesi veya tamir edilmesi gerekiyor. Bu yüzden hani doktorluk nasıl bitmiyorsa bu mesleğin de bitme ihtimali yok. Ee, o yüzden ileride e, bu iş yapmayı düşünen herkesin hiç çekinmeden, kaygı duymadan yapabileceğini düşünüyorum ve girmesini tavsiye ediyorum.
Evet, aslında şey de süpermiş. Hani genelde e, şöyle düşünürüz ya, işte buradan mezun olduktan sonra ne iş yapacağım, işte iş bulabilecek miyim? E, bu gibi kaygıların minimum olduğu bir mühendislik ve e, çok da aslında öğrencileri bence bu anlamda kendisine çekebilir. Peki e, mezun olduktan sonra hani gemi mühendisi, sen mesela tersanede çalışıyorsun Yalova'da. Nerelerde çalışır? Hani bir şirket, bir ofis hayatınız var mı?
Ee, öncelikle yani bu da kendi içerisinde sadece bir başlıkta toplanmıyor tabii ki. Hani doktorda on tane bir bölüm ayrılıyorsa ortalama mesela. Burada da e, ne derler ona? İstediğin şekilde yapabilirsin. Hatta benim bildiğim, e, tanıdığım helikopter hangarının kapağını tasarlayan bir gemi mühendisi de var. Veya Osman Gazi Köprüsü'nün proje mühendisi de bir gemi mühendisi. Yani siz ne yapmak istiyorsanız e, sizin bilgi birikiminiz sizi ona iter ve sizin ne kadar sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğinizle alakalı bir durum. E, e, mezun olduktan sonra bile e, çok zorlanmadım iş bulmakta. Şöyle oldu zaten. E, ne yalan söyleyeyim, okul devam ediyorken ben de düşünüyordum herkes gibi nasıl iş bulacağız, nasıl yapacağız diye ama bir okul bittikten sonra kendime hatta şöyle bir iki ay dinlenmek için izin bile verdim. Sonrasında başvurduğum ilanlara neredeyse e, yirmi günde falan bir kırk sekiz görüntülenme aldım. Yani şeyde Instagram profiline dönüşmüştü. <laughs> Kariyer profilim. E, çok az sayıda mühendis var. E, çok <clears throat> çetrefilli işler var. Çok sayıda e, iş arayan, e, pardon mühendis arayan insan, e, departman var, firma var ve bu size bağlı ko- tamamen. Yani yarın bir gün gidip Amerika'da, e, Chicago'da veya ne derler ona, Miami'de bir yerde de çalışabilirsiniz veya Melbourne'e gidip Avustra Avustralya'da da çalışabilirsiniz. Veya Türkiye'de herhangi bir design ofisinde oturup <laughs> basit bir programdan sizin de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin e, vizyonunuzla alakalı, ne yapmak istediğinizle ve bir diğer size bağlayan minik veya büyük bütün parametrelerle alakalı bir şey aslında.
Ya aslında ben seni konuk etmemin e, yani bu kadar çok hani istememin sebeplerinden bir tanesi de e, bu kadar ümitvari bir bölümü okumuş ve mezun olmuş olman. Çünkü genelde biz öğrenciler e, ve aramızda varsa eğer daha tercih yapmamış arkadaşlar çok umutsuzuz. Hani kararsız arkadaşlar da olabilir sayısaldan, işte hangi mühendisliği yazayım vesaire. Ama gemi mühendisliği gerçekten dediğin gibi doktorluk gibi, avukatlık gibi önü kesilmeyecek ve şu an anladığım kadarıyla da piyasada e, elemana ihtiyaç, yani mühendise e, ihtiyaç duyulan bir bölüm. Bu yüzden de okumak isteyen arkadaşlar varsa hiç tereddüt etmesinler. Tabii ki araştırsınlar kendileri, hani çünkü herkese de uygun değil yani. Ben mesela e, görüyorum sen Instagram'dan sık sık paylaşıyorsun. E, tersane koşulları vesaire zor.
E, ama dediğin gibi ofiste de çalışma imkanı var. Bunların hepsi göz önüne alınıp değerlendirilebilir. Biraz öğrencilik yıllarına gidelim, devam edelim. Böyle senin öğrencilik yıllarında ilginç gelen güzel aktiviteler, şeyler var. E, ben şahsen e, lisede de bunu düşünüyorum. Lisede ve üniversitede öğrenciler okurken e, eğer imkanları varsa bir yandan çalışmalılar benim kanaatimce. Hani maddi durumla alakalı değil bu. Ailenizin durumu çok iyi de olsa bir işe girin, yani ne bileyim bir yerde çalışın, bir kütüphanede çalışın veya bir sivil toplum kuruluşunda gönüllü olarak çalışın, maddi bir kazanç gütmeden veya güderek. E, çünkü bu insana gerçekten çok fazla şey katıyor. Sen de şimdi konuyu nereye e, getireceğim? Sen de öğrencilik yıllarında hakemlik yaptın. E, gerçekten çok güzel. Bunu biraz anlatır mısın?
Hmm, aynen. Yani temelden gidecek olursak e, oku- üniversiteye gitmeden önce tamamen bir asosyal bir insandım. Sadece <laughs> çılgın gibi bilgisayarda oyun oynuyordum. Sonra üniversiteyi kazandıktan sonra bir kayıt aşamasına tek başıma gittim. Mersin'den Trabzon'a kadar. O gün bayağı böyle on sekiz saat bir otobüs yolculuğu üzerine e, kendi başıma yaşadığım maceralar falan derken son sınıflara doğru giderken okulun da şehir merkezinden çok dışarıda olmasından ötürü kendime yeni aktiviteler arıyordum. Yani orada da e, bayağı ıssız böyle ormanlık bir alanda kaldığımız için yurtta, Sürmene'de. O yeni heyecanlara itmişti beni. Sonra bir e, arkadaşımın kardeşi futbol hakemiydi. Onun tavsiyesiyle ilanlar falan çıktı. Ben de istekliydim. Orada seçmeler oldu, koşular falan oldu. Bizi koşu testine aldılar, atletik teste. Bayağı on beş dakika futbol sahasını tam tur falan döndük. Sonra zaten istiyordum, merakım vardı ve oradaki içine girdikçe daha da çekti. Sonrasında ise bayağı maçlara çıktım. Hatta Futbol Federasyonu sitesinde de adım böyle hala gözüküyor faal hakem olarak. Ee, Tra- Trabzonspor spor maçına falan çıkmıştım. Ee, oradaki maçlar Trabzon'da özellikle eğer bir insan hakemse <laughs> gerçekten hakem oluyor. Çünkü orada en küçük yaştaki çocuk grubunun maçı bile e, Süper Lig maçı kadar neredeyse heyecanlı oluyor. Taraftarı oluyor, hakeme hakaret ediyorlar, kendi oyuncusuna kızıyorlar. Her şeyin bir arada olduğu bir arada.
Evet, ortamı tahmin edebiliyorum aslında. Ben de Trabzon'da e, birkaç kez maça gittiğim için gerçekten oradaki insanlar, yani futbol onlar için tutku demek. Hani dediğin çok doğru. Ufacık bir çocuğun maçıyla bir Süper Lig maçı aynı heyecanı yaşayabiliyorlar. Bu yüzden de işin oldukça zor olsa gerek. E, ama senin için de sen de bahsettin.
Hı hı.
Çok güzel şeyler katmış sana. E, şimdi iş hayatına geleceğiz. Ondan da bahsetmeni isteyeceğim. Ama direkt öğrencilikten iş hayatına geçmeyelim. Ee, önce şu an Yalova'da yaşıyorsun. Daha önce uzun yıllar e, Mersin'de yaşadın. Kısaca şimdi insanların aklında küçük şehir algısı var.
E, ben daha önce küçük bir şehirde yaşamadığım için bu algıyla ilgili olumlu veya olumsuz pek bir şey söyleyemiyorum. Ama çok da merak ettiğim, hakikaten yani bir podcast'te bunu konuşmak çok istiyordum. Böyle küçük bir şehirde yaşamış uzun yıllar, e, bu durumu tecrübe etmiş birini konuk almak istiyordum. İstememin sebebi de şu, e, insanlar küçük şehirlerden şikayetçi ama nedenini anlayamıyorum. Ben büyük bir şehirde, İstanbul'da doğup büyüdüğüm için bana hani gideyim, kafa dinleyeyim gibi geliyor. E, Yalova'da hayat nasıl, Mersin'de nasıl? İnsanlar kızmakta haklılar mı yoksa sen tersini mi düşünüyorsun?
Yani şu an olduğum yer belki de e, olduğu bölge içerisindeki en olanaklı şehir diyebilirim. Çünkü İstanbul'a buraya baz aldığımız zaman buradaki nüfus oranı belki de bire ondur neredeyse. Böyle kalabalık yok, trafik yok, ses yok. Ve İstanbul'a sadece otuz dakika <laughs> feribotla. Ee, Bursa'ya aynı şekilde, Sakarya'ya veya gitmek istediğin neredeyse her yere aynı şekilde havalimanına bile yakın. O yüzden Yalova Türkiye'deki belki de en ayrıcalıklı şekilde, şehirlerden biri. Metropollere yakınlığıyla. Ee, Mersin'e değinecek olursak Mersin bu- buralardan bayağı tamamen komple farklı bir yer. Farklı bir ne derler kültür <laughs> resmen. Çünkü orası e, kozmopoliten bir yer kesinlikle. Suriye'den, Irak'tan veya İran'dan hatta <laughs> Avrupa'dan belki de Amerika'dan bile yaşayan insanlar var. Hatta Türkiye'ye kurulan ilk Amerikan Koleji de Tarsus'ta zaten. E, böyle bir topluluğun içerisinde yetiştiğiniz zaman da siz de etkileniyorsunuz zaten. O yüzden hani illa İstanbul'da, Ankara gibi yerlerde yaşamaktansa ben küçük böyle e, kozmopoliten yerlerde yaşamayı tercih ederim. Ki memnunum da zaten çocukluğum falan orada geçti. An, ilkokuldan itibaren liseyi bitirene kadar orada okudum. Sonra Trabzon'daydım. Trabzon da zaten hatta bu çer- e, çerçeveye girer. Çünkü orası da sadece dağlık bölgede olması için büyük gözüküyor haritada ama nüfus oranı neredeyse bir ilçeye tekabül edecek kadar az.
Evet, aslında küçük şehir diyoruz ama yani neye göre, kime göre küçük? Hani İstanbul'a göre nüfus olarak küçük olabilir ama ben artık oralarda gayet büyük şehir. Yani biz yanlış anlaşılmasın, ben İstanbul'a kıyasladığım için küçük diyorum ama Mersin'de, Trabzon'da e, büyük şehir konumunda ve gerçekten çok güzeller. Ben daha önce Yalova'ya ve Trabzon'a gittiğim için söylüyorum. Harika yani, hani Türkiye'nin her yeri çok güzel. Bu yüzden bunu özellikle bu konuyu açmak istedim. Sadece ee, İstanbul'da hayat yok. Anadolu gerçekten e, birçok imkanı da sunuyor. Hani belki İstanbul'daki kadar çeşit fazla olmayabilir. Çünkü burada İstanbul'un her bir ilçesi neredeyse bir şehir e, büyüklüğünde. İşte kendine ait alışveriş merkezi, sineması, tiyatrosu, kafesi vesaire. Hani belki bu kadar çeşit yoktur. Ama oradaki e, yaşam da oldukça ilgimi çekiyor. Belki ben de bir gün e, ileride ufak yani Anadolu'da bir şehirde yaşamak isterim açıkçası. Bunu bir deneyimlemek istiyorum.
E, peki tersanede iş hayatı nasıl? Bana çok ilginç geliyor. E, çünkü çok genç yaşta yani e, sen de söyledin, mezun oldun. İki ay sonra iş hayatına başladın. E, tersane farklı bir ortam. Bizim de pek bilmediğimiz bir ortam. E, biraz tersaneden bahsedelim mi?
Hmm, tersane dünya üzerindeki en dinamik yerlerden biridir. Özellikle tamir tersanesi ise. Ee, yeni inşa tersaneleri genelde daha statik oluyor. Yani belli başlı işler üzerine gidiyor. Şu an çalıştığım tersaneye ilk girdiğimde zaten benden daha genç bir mühendis yoktu. En küçükleri bendim aralarında ve <laughs> e, bayağı ne derler hani sudan çıkmış balık gibiydim. Ama zamanla alıştım oraya da. Çünkü o kesinlikle sadece e, sizin adaptasyonunuzla, ilginizle, isteğinizle alakalı bir şey. Ee, ve daha sonra da bu merak sizi ya daha fazla oraya çekiyor veya bir anda soğumaya da başlayabilirsiniz. Çünkü fiziksel ve psikolojik olarak yorduğu zamanlarda oldu. Hatta şöyle de diyebilirim, iki aya yakın süre neredeyse hiç izinsiz çalıştığım zaman da oldu. Çünkü e, bana verilen, teslim edilen projeyi e, bitirmem gerekiyordu. Bir iki yüz elli metrelik bir geminin genel işlerinin tamamlanıp teslim edilmesi gerekiyordu. Ve o zaman biz o gemiden sorumlu sadece iki kişiydik ve e, bayağı yorucuydu o. En son yaptığım gemi oydu zaten. Sonra da e, on on bir tane gemi olduktan sonra da e, atölye çalışmalarına geçtim. Orada da e, şu an e, gemilerin açık sularda kullandığı balastların, e, daha doğrusu yüzmeleri için kullandığı deniz suyunun arıtılması için sistemlerin kurulumu gerçekleşiyor tersanede genel olarak bütün dünyada böyle. Ben de onların borularının imalatını takip ediyorum ama bu hani böyle anlatınca bayağı bazen basit geliyor insanlara. Ama bunu e, aynı anda on dört tane farklı firmaya eş zamanlı olarak yaptığınız zaman çözülemez bir kod gibi oluyor. E, ama sıkı takip, düzenli çalışma ve planlamayla ilerleyebiliyor.
Evet, peki e, tersanede pek çok ustayla da birlikte çalışıyorsun aynı zamanda. E, anladığım kadarıyla en gençleri de sensin. E, ustalarla veya oradaki çalışanlarla yaşadığın böyle anın var mı? Hani hiç unutamadığın, e, değişik, bize anlatabileceğin.
Yani öyle spesifik bir şey yok ama ilk başta gittiğinizde sizi e, kendi çıkarları demeyeyim de kendi işine ilk önce olmasını sağlamak için kullanıyorlar. Çünkü sizin elinizde bir e, bilmeseniz de güç var. Herhangi bir şeyi istediğiniz takdirde